Şapkamı takıp düdüğümü çalıp yalara yalara açacağım. Bebiş.
Bebiş, evet. Evet, şarkıyı dinliyoruz.
Büyüyünce trafik polisi alacağım. Şapkamı takıp düdüğümü çalıp kayalara yolları açacağım. Kim hata yaparsa kurallara uymazsa onlara ceza yazarım. Hadi oyna. Bak.
Aa, arkadaş geldi, beraber oynayalım diyor. Aa, merhaba. Gel sen de oyna.
Küçük yıldız.
Küçük yıldız getirmiş sana arkadaşın.
Bir de büyük yıldız.
Hadi. Aa, çok güzelsiniz çocuklar. Şöyle çekeyim sizi.
Büyük.
<laughs> Dökme üstüme.
Saklanıyor. Açıyor.
Fehmi, arkadaşların geldi.
Üç, üç tane arkadaş oldu.
Evet, bir anda üç kişi oldunuz. Çok güzelsiniz. Hadi iyi eğlenceler.
Yanlış kişi.